Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, balina faaliyetindeki ani artışın ardından düşüş tutumundan kurtuldu. S H I B fiyatı ivmeyi koruyacak mı? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Dogecoin katili olarak adlandırılan S H I B'in fiyatı, son günlerde düşüş yönlü bir konsolidasyon aşamasındaydı. Ancak meme coin, düşüş eğilimini kırmak için kritik direnç eşiklerinin üzerine çıkarak yüz seksen derecelik bir dönüş gerçekleştirdiğinde bir tersine dönüş meydana geldi. Bu dikkate değer artış, balina faaliyetlerindeki keskin artışla hızlandı ve bu durum, S H I B'in daha uzun bir yükseliş potansiyeline işaret etti. S H I B'in yükselişinin ardından balinalar heyecanlandı. S H I B gibi meme paralarının fiyatlarının, önemli nüfuza sahip etkili balina oyuncuları tarafından önemli ölçüde etkilendiği görüldü. Devasa hamleleri, volatiliteyi artırma kapasitesine sahip ve sonuçta fiyatları ya düşük seviyelere ya da umut verici yüksek seviyelere doğru gönderme potansiyeline sahip. IntoTheBlock'un verilerine göre son kırk sekiz saatte balina işlemlerinde dikkat çekici bir artış yaşandı. Bu ölçüm yirmi Eylül'de bir artış yaşarken, yirmi bir Eylül'de daha da hızlanarak kırk yedi milyon doların üzerinde toplam balina işlem değerine ulaştı. Büyük kripto işlem ayrıntılarını paylaşmasıyla bilinen Whale Alert, yakın zamanda Amsterdam merkezli borsa Bitvavo'dan büyük bir S H I B transferini tespit etti. Bu dahili işlem, Bitvavo'nun Shiba Inu arzını kendi cüzdanlarında yeniden dağıtması nedeniyle yaklaşık otuz üç virgül dört milyon dolar değerinde dört virgül beş trilyon S H I B içeriyordu. CoinGlass'a göre S H I B fiyatı satıcıların beklentilerinin tersi yönde hareket ettiğinden açığa likidasyonda önemli bir artış yaşandı. Veriler, toplam yüz on bin dolar tutarındaki kısa pozisyonların bugün tasfiye edildiğini gösteriyor ve bu da yükseliş eğilimi gösteren yatırımcıların güvenini artırıyor. Bununla birlikte bu gelişmelerin ortasında endişe verici bir ölçüm, S H I B'in fiyatına yönelik potansiyel engelleri artırıyor. S H I B'in değerindeki son dönemdeki yükselişe rağmen volatilite oranında herhangi bir artış belirtisi görülmedi. Yaklaşık yüzde otuz üç virgül beş seviyesinde sabit kaldı. Bu da ilave fiyat dalgalanmalarını tetikleyemeyeceğini gösteriyor. Bu istikrar, özellikle direnç seviyelerinde satıcılara avantaj sağlayabilir. S H I B fiyatında sırada ne var? S H I B fiyatı, son birkaç saatte güçlü bir satın alma faaliyetine sahne oldu. Alıcılar, E M A yüz trend çizgisini geçerek sıfır virgül sıfır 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 yetmiş üç dolar seviyesindeki düşüş kanalı modelini başarıyla aştı. Ancak satıcılar E M A iki yüz yakınında güçlü bir direnç yaratarak başka bir yükselişi savunuyorlar. Yazının yazıldığı an itibarıyla S H I B fiyatı dünkü orana göre yüzde beş in üzerinde artışla sıfır virgül sıfır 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 yetmiş altı dolardan işlem görüyor.
Bununla birlikte ayılar, fiyatı sıfır virgül sıfır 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 yedi dolarlık güçlü destek seviyesinin altına çekmek için hakimiyetlerini kurmakta zorlanıyor. Bu, boğaların aktif kaldığı ve fiyat düşüşleri sırasında satın almaya istekli oldukları anlamına geliyor. Sonuç olarak S H I B fiyatının bir süre daha E M A iki yüzün altında işlem görmesini bekleyebiliriz. Ancak R S I seviyesinin aşırı alım bölgesinin üzerine çıkmasıyla birlikte hafif bir aşağı yönlü düzeltme bekleniyor. Boğalar fiyatı E M A iki yüzün üzerine çıkarmayı başarabilirse, bu sıfır virgül sıfır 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 seksen dört dolar ve potansiyel olarak sıfır virgül sıfır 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 seksen sekiz dolar gibi kritik seviyeyi hedefleyen sürdürülebilir bir toparlanmanın başlangıcı anlamına gelebilir. Tersine sıfır virgül sıfır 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 yedi dolar seviyesinin ihlali, fiyatı sıfır virgül sıfır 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 altı dolara doğru potansiyel bir düşüşe maruz bırakabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.